Artı 18 beceri dolunay düşürüyoruz. Gün 92. Beyler gözler çökmüş diye yorum atan arkadaşlar oluyor. Benim gözlerim yani orijinali böyle. Haydi videoya geçelim. Sizden ricam 2000 aboneye az kaldık. Videoya like, yorum, kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Keyifli seyirler. Evet abiler, şimdi düşürdüklerimize bakalım. Bir envanter doldurduk yine, bizi bayağı bir uğraştırdı. Şöyle 9 ortalama, 18 ortalama, 13 ortalama, 16 ort, 10 ortalama, 8 güç, 12 ortalama, 4 ortalama, 14 ortalama, 9, 14, 15, 5, 7 beceri. Lan oğlum, şunu 18 versene. Bak 18 eksi 18 ortalama koymuş. Bu kaç oldu ya? Şunu ayıralım arkaya. Bunu artı basarız. Bu Dolunay'ı ben biliyorum. Pazartesi günü canlı yayında YouTube'da yayında olacağız. Yayında düşüreceğiz yani net. Hepinizi beklerim pazartesi. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Yayına da gelin.